Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz Babun la yatruku ehlehu leylen. Kişi geceleri kendi ailesinin kapısını çalmasın. Yani evinde, yani hanımını gece uyandırmasın. Hadisi. En Cabir kal, nehen nebiyyü en yatruka ehlehu leylen. Peygamber aleyhissalatu vesselam gece yani ehlinin diyor kapısının çalmasını nehyetmiştir. Bilinmiyor, insan halidir, bilinmez, yanlış anlaşmalar olur. Yani bin bin türlü normal bunun şeyi var. Onun için İslam peygamberi zaten gelecek o hadislerde yani Peygamber Aleyhisselam bunu istememiştir. Mesela burada e, Buhari yani bunu alıyor dört yüz kırk üçte, bin seksen birde bunu almış. Müslüm el-İmare yani şeyinde konusunda yani yüz seksen beş, yüz seksen iki, yedi yüz on beşte Müslüm bu hadisi almış. Ayrı ayrı rivayetlerdir bunlar. Onun için yani her bir tanesi bir sahabeden almış yani. Ve fi rivayetil Müslim kâle neha Resulullah en yatrukar reculu ehlehu leylen yetehavvenuhum ev yeltemisu asaratihim. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam alıkoymuştur, yasaklamıştır. Kişi geceleri evine haber vermeden, bakın yanlış anlamayalım, yani habersiz olarak bir anda kapısını çalmasın. Ya onları hain diye nitelendirir ya da belki olumsuz bir normal yani olmaması gereken bir aybe ne yapar? Mutale olur. Ondan ötürü yani Peygamber Aleyhisselam yani öyle ani geceleri ailenizi rahatsız etmeyin. Yani gündüzleri gelin. O zaman yolculuk yaya geliliyordu. O gelecek o hadislerde de yine söyleyecek. An Abdullah ibn Ömer enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hine kadime min gazvihi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam savaşlardan geldiği zaman kala diyordu ki la tatrukun nisa, kadınların kapılarını çalmayın. Ve ersele men yuzinun nase ennehu kadimun el gadde. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem adam gönderiyordu. İnsanlara haber veriyordu. Yarın kendilerinin eve geleceğini, yarın kavuşacağını. Şu anda bizim mesela böyle bir şeye yani ihtiyacımız yoktur. Yani burada olan şeyler, telefonlar bugün var, her şey bugün var. Hanımına, ailene mesela falan saate geleceğim, zaten saati de bellidir. Normal yani bunda herhangi bir şey yok.
Bu, bu bizim bahsettiğimiz yolculuk seferden dönerken gece bir anda ailesinin haberi olmadan kapıyı çalmayı Peygamber men etmiştir. Onun için burada da ne yapmıştır? Peygamber Aleyhisselam yani eve kavuşmadan, yani Medine'ye gelmeden bir gün önce haberci gönderiyordu. Yarın savaşçılar ve yarın misafirler, dönenler normal evine gelecek, herkes haberdar oluyordu. Bugün de zaten yani telefonların olması, her şeyin olması bu şeyi de ne yapmıştır? Ortadan bunu kaldırmıştır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.